وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Saygıdeğer, kıymetli Türkiye'nin dört bir tarafından bizi şereflendiren kıymetli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefa getirdiniz. Kurdeleyi keseceğiz. İnanıyoruz ki hayırlı bir işin içindeyiz. Allah tamamını erdirsin. Ve son sözlerimi de babamın o mübarek ve ölümsüz duasıyla bitirmek isterim. Allah bu iki kardeşimize iki cihanda mutluluk nasip etsin. Vatana, millete, devlete ve dine hadim ve hadime evlatlar yetiştirmeyi nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.